Merhabalar arkadaşlar. Ben Mustafa Yüksel, Musa Gürbüz ve Muhammet AKTÜRK hocamızla bugün Adıyaman'dan Çelikhanlı dostlarımızı ziyarete gideceğiz. Tabii Çelikhan'a giderken de yol üstünde şelaleleri ve doğa harikası yerleri ziyaret edeceğiz. Bunları sizlerle paylaşacağız. Öncelikle kanalımıza Yüksel Medya, Musa Gürbüz ve Muhammet AKTÜRK Prodüksiyon'a abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, mola verdik. Şu an Şehbur ziyaretindeyiz. Musa Hoca ve Muhammed Hoca ile çıktığımız yolda burada bir kahvaltı yapacağız. Çelikhan'a doğru yol almaya devam edeceğiz. Çelikhan'a giderken tabii yol kenarlarda siz de ilerleyen görüntülerde göreceksiniz. Genellikle tütün tarlaları olacak. Şu an tütün hasadı mevsimi. İnsanlar tarlalarında tütün topluyor. Eğer kendi tarlasında emek veren, çalışan emekçi insanlarımıza karşılaşırsak onlarla da kısa bir sohbet gerçekleştirip sizlerle paylaşacağız.
Niye sallama çay? Demleme çay uzun süre kalınca acı oluyor ama sallama çay suyumuz da sürekli sıcak olduğu için taze taze çayımızı içiyoruz. 2 dakika beklettikten sonra çayımız hazır.
Yani bu doğada, bu çınarın altında serin yerde kahvaltı yapmak gerçekten güzel. Çünkü Adıyaman şu an 40 dereceleri buluyor. Şu an oturduğumuz çınar 20-25 derece arasında. Burada kahvaltımızı yapıp böyle Çelikhan'a, köylere doğru gidip güzel manzaralar, güzel insan hikayeleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışacağız inşallah.
Şeker kullanmıyoruz. Evet arkadaşlar, işte kahvaltımızı yapacağız şimdi. Muhammed Hoca da az önce belirtti, Çelikhan'dan bahsetti. Kendisi de Çelikhanlı. Vallahi öğlen yemeğini de ona yükleyeceğiz. Bakalım bize ne hazırlayacak. Muhammed Hoca'nın öyle bir düşüncesi var mı bilmiyorum ama biz zorla evde çıkarttık. Yemeği de herhalde zorla alırız.
Gel matberi matir. Ala kadar khade kerim arız.
Alakaya kettirşik mada.
İle eke no ke tisimada khayra.
Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Adıyaman'da kahvaltı yapıyorsanız yaz mevsiminin vazgeçilmezi pide ekmeği, biber, peynir ve ayran.
Biz ziyarete temizlik ki xeyr ha.
خیر خودت من له من خیر.
He. Hadi hizmeti takavül bak inşallah.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Yola çıkıyoruz Çelikhan'a doğru devam edeceğiz. Bakalım neyle karşılaşacağız.
Eyvallah.
Ama andi çinoreni. Çinor gira. Hay solun ha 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 diye.
Evet arkadaşlar, Çelikhan'a giderken uğramanız gereken bir yer Doğanlı Çınarı. Tarihi 500 yıl öncesine dayanan bir çınar ama tabi bölgede yaşayanlar bunun daha fazla bir tarih olduğu söyleniyor. Mustafa Hocam, siz bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi burada asılı bir tabela vardı. Şimdi o tabela kaldırılmış. Orada 550 yaşında olduğu söyleniyordu ama bundan 2 yıl önce buraya Anıtlar Kurulu'ndan ağacın bakımı için gelen görevli arkadaşlar ağacın aslında 1200 civarında yaşının olduğunu, tabelanın yanlış olduğunu söylemişti. Gövdesine falan baktığımızda da 1200'ün aslında makul bir yaş olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Evet. Burada aslında bir çeşme de vardı. Şu an çok az akıyor. Muhammed Hocam gösterirse. Aslında normalde buranın suyu daha fazlaydı. Depremin yaşanmasının ardından çevrede yapılan barajların etkisiyle buradaki su kurumuş şu anda. Normalde hafta sonları burada onlarca aileyi görebilirdik. Pikniğe falan gelirlerdi ama su olmayınca kimse artık buraya gelmiyor.
Maalesef su kurumaya yüz tutmuş.
Evet.
Büyük çınarların bir özelliği de çevresinde mutlaka bir su kaynağının olması. Yani büyük çınarların olduğu yerde aslında büyük su kaynakları da var. Ama buradaki su işte depremin etkisiyle, çevresel etkilerle kurumaya yüz tutmuş. Bu suların kuruması demek bu çınarların da kuruması demek. O yüzden bu ağaçların yaşamasını istiyorsak bu suların da kurumaması için tedbir almamız lazım.
Ne kadar serin bir yer. Şehirden çıkıp buraya gelip dinlenebilirsin. Ama işte su olmayınca kimse gelmiyor.
Hevalno em li riya cêlka derine bakî hûnik de ye hember jî çiyayê spî wejdî çiya işte. Derdorê rê dîmenê xweşik dertêne holê. Em ê nav rê de herin heleka ê çi derê hember me.
Dostlar, arkamızda görülen şelale yöre halkı tarafından Ahmet Kaya Şelalesi olarak biliniyor. Yılın 12 ayı bu suyu bu şekilde akarken görebiliriz. Su debisi çok fazla değişmeyen şelalelerden bir tanesi. Kar suyuyla beslendiği için.
Çelikhan'a doğru giderken böyle çok büyük de olmasa küçük şelalelere rastlayabiliyorsunuz. Güzel bir doğa, güzel bir coğrafya. Adıyaman'a yolunuz düşerse mutlaka buraları da gezin. Öneririz size.
Sağ olsun arkadaşlar kavun ikram ettiler. Buzlu suyun yanında kavun, karpuz ya da üzüm gerçekten güzel gider. Tavsiye ederim. Afiyet olsun.
Ama bir şey daha ekleyelim. Buraya gelip piknik yaparken lütfen çevremizi temiz tutalım. Çöplerimizi çöp bidonlarına atalım. Şimdi yolda gelirken birçok noktada çöpler yola atılmış durumda. Bu güzel coğrafyayı kirletmeyelim lütfen. Evet arkadaşlar, yöre halkı bu kadar da misafirperver. Sofrasında ne varsa gelen insanlarla paylaşıyorlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet.
Avçına.
Abi yine buze var, av cemede.
Sonra ne?
Şuna pır paşa.
Şelale.
Şelale, şelale paşa. Tabi der doğru bir hake gemarine gerek pakış bikin. Me video berveş go çok mopeka gerek çanakin bidara.
Ere.
Bidara yo megyoya. Kem hatın libra hatına taştiye خودتونه. Pır kes bira. Gerek bira hake meri temiz bigirin.
Ahmet Kaya Şelalesi'nden burayı bırakıyoruz. Biraz sonra daha güzel bir şelalemiz var. Oraya doğru yürüyeceğiz. Biraz daha orası otantik bir yer. Orayı da sizlere göstereceğiz.
Afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte güzel bir coğrafya geziyoruz. Şelalesiyle, doğasıyla, yeşilliğiyle, ağacıyla, ormanıyla, börtü böceğiyle çok güzel bir yer, gezilmesi gereken bir yer. Ama maalesef işte buraya gelen insanların duyarsızlığından kaynaklı çöpleri görebiliyorsunuz. Tabii burada yine şöyle bir şey olmuş zannedersem. İyi niyetli bir insan çevredeki çöplerin tamamını buraya toplamış. Ama buradaki çöpleri de bir özel idarenin alması gerekiyor. Bundan sonra gelenlerin de kendi çöplerini poşetlerine koyarak gittikleri yerlerde en yakın konteynere atmalar durumunda burası daha temiz, daha güzel bir şekilde insanları bekliyor olacak. Siz doğaya nasıl bakarsanız doğa da size öyle bakar. Doğaya temiz bakalım. Doğa da bizi daha güzel kucaklasın.
Evet, aşağıdaki şelaleyi bıraktık. Şimdi şöyle başka şelaleye doğru gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Musa Gürbüz, Mustafa Yüksel ve ben Muhammet AKTÜRK olarak Çelikhan doğasını gezmeye devam ediyoruz. Az önce Ahmet Kaya Şelalesi'nden geldik. Güzel bir şelaleydi. Şu an ona yakın başka bir şelaleye geldik. Şöyle çınarların kapladığı gölgelik serin bir alanda başka bir şelalede suyumuzu içeceğiz. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Takipte kalmaya devam edelim arkadaşlar.
Buradaki su sanki biraz daha azalmış değil mi Muhammed Hocam? Bu şelale daha iyiydi daha önce.
Ağustos ayında biraz azalmaya başlıyor ama mesela bahar aylarında buraya geldiğiniz zaman buranın 4-5 katı mislinde daha çok su göreceksiniz.
Evet.
Tarım arazilerinde kullanıldığı için bu su yukarıda borularla götürülüyor. Biraz debisi azalmış ama arkadaşlar bahar ayında burası gerçekten vazgeçilmez yerlerden birisi, tavsiye ederiz.
Ahmet Hocam çok güzel görünüyor. Tabi biraz sıcak. Bunun soğumasını bekleyeceğiz.
Bir de bunu tuzlaman lazım değil mi?
Biraz da tuzlamak lazım, evet.
Tuzunuz nerede? Heh.
Yakın plan başkanım.
Musa Hoca gel. Elim yandı. Biz yiyelim, sen çek abi. Sen izlemeye devam et. Tamam.
Nereden bize su ver. Bir dinlenme arası verdik. Çelikhan'a her geldiğimizde uğradığımız dostlarımızdan birine, sevgili Merdan'a uğradık. Bir neşesini alıp yolumuza devam edeceğiz.
Koniya mire evra. O bir pır hoş. Tabi o tabi hem de koydu ama. Va gi rakirna depo dışına adıyaman'a ne Muhammed Ha.
He. Bu ver minön buze. Minön abi berfe.
Mer berxe zaten tamı berxe le he.
He, tivaqı zaten terna perçivine.
Ha.
Dakika şunu tebi kayım to vana xurte çok da vaxı. Abi xavan he.
Var hoş.
Evet arkadaşlar, yolda gelirken videolarımızda bahsetmiştik. Adıyaman tütünü Çelikhan Bulam arasında bulunan Merkovası'ndayız şu anda. Gördüğünüz gibi göze gördüğünüz her alanın tamamında tütün ekili durumda. Şu an çalışma saati olmadığı için insanlar evlerinde sabahın erken saatlerinde buraya gelip daha gün doğmadan, yani gece yarısı tütün yapraklarını tek tek toplayıp eve götürüp bunları tekrar şişe saplayıp ondan sonra ipe dizip güneşe seraya bırakmaya, kurutmaya bırakıyorlar. Kuruduktan sonra da tabii bunu tüccarlara ya da kooperatiflere satıyorlar. Son yıllarda ortaya çıkan bir sorun var Adıyaman'da tütünle ilgili. Kooperatifçilikle ilgili herhangi bir net bir şey yok. Yani bir kooperatifçilik var ama nasıl alıyor, fiyatını kaçtan alıyor, kilo nasıl belirleniyor, alınan vergi ne kadar. Bu belirsizlik halen devam ettiği için buradaki tütün emekçisi sorun yaşıyor. Bu sorunun bir an evvel çözülmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, kısa yolculuğumuzun ardında şu anda Çelikhan'a vardık. Sizin de gördüğünüz gibi yolun sağında solunda her tarafında tütün tarlaları görüyoruz.
Çelikhan'a gelmişken yüzen adaları görmeden de dönmek istemedik. Baraj olmadan önce burada yüzlerce yüzen ada vardı. Bu yüzen adalara sahip çıkılmadığından dolayı şu an %90'ı tahrip olmuş durumda. Elde kalan ise şu an %10 civarında.
Evet arkadaşlar, Çelikhan ilçesine bağlı Bulan beldesindeyiz. Kutsal bir mekan olan Zerban Dergahı'ndayız. Buradaki yöre halkı buraya gelerek adaklarına da kurbanlarını keserek pay eder. Bulan halkı için burası önemli bir inanç merkezi. Bu yörenin halkı darda zorda olduğu günlerde buralara gelip kurbanlarını kesip feraha kavuşur. Evet, gördüğünüz yerde Zerban'ın suyu, bu su da yöre halkı için kutsal bir sudur. Hem burada içme ihtiyacı karşılanıyor hem de yörenin en büyük geçim kaynağı olan tütün için sulamada kullanılıyor.
Sevgili dostlar, mekanımız Zerban. Burası Alevilik inancında kutsal kabul edilen mekanlardan bir tanesi. 6 Şubat depreminde buradaki su kurudu. 11. günden sonra bu bölgede, yani bu Zerban'ın bulunduğu yerde kurbanlar kesildi, adaklar adandı ve daha sonra su yeniden akmaya başladı. Elimizdeki karpuz. <laughs>
Mustafa me minani nizama wala kam. Yani ki der tarın ki der diş ki la hanos tendiye.
Şunek Mustafa hey meri birçino mine.
He, خود لی روزی و. یه چه زواش مرونی. ها ها. با چرد که چنگ ملت اکنو که اخیر تا با زواش کنی.
Halkımız seviyor bizi ya.
Gazda nostno ki çing nasıl seviyor?
Ondan sonra cedre xo meşevtiyor cem noskın işte.
Ya jina mina pasirci çi cem li meskir li meskir der xama şeviti.
Ha. Evet.
Kam zeveş ki bidini. Ne baş xon.
Aynen öyle.
بخواد li راضی وای خوش. والله.
Zavaş zavaş valla.
زواش ای خوش. Başkan çing bir vadarım. Hoşça çiyor.
Millet temiz bigre şunu hoşa.
He.
Pazarayı temize.
Taze hoş kirne.
Hadi hadi. Yani gelen insanların burayı temiz kullanması lazım. Şu anda mevcut haliyle temiz. Bu şekilde temiz kullanılmaya devam ederse inşallah burası daha da güzelleşecek.
Em ser zerbone ne?
Ari, bu zarbone.
He hoş oldu. Bunu bak hava serin hava değil mi?
Adıyaman'ın meri dışarı değil. Merteği bir aracı
Adıyaman saat çelir o bir dere tabii ki yakına He 20 25 arası ha.
25.
Zaten de şav jini kon ver biskin şav mero bir kafile yani. Şöyle koy koy.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün Adıyaman'dan yola çıktık. Çelikhan'a doğru gittik. Çelikhan yol üzerinde bulunan doğa harikası şelaleleri, tütün tarlalarını ve yolda bulduğumuz emekçilerle karşılaştık, sohbet ettik. Musa Gürbüz, Muhammet AKTÜRK ve Mustafa YÜKSEL ben sizler için bir video hazırlamaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Beğendikten sonra da YouTube kanalımıza abone olarak bildirimlerinizi açarak destek olursanız seviniriz. Musa Hocam ve Muhammed Hocam da bir şeyler söylemek ister.
Kanalımıza bekliyoruz.
Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü bizim için takip ve yorumlar çok önemli. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.